Ya. Ananı sikeyim seni gibi şeyim ben. Şundan ne? Ya sakın sık tak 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 orospu karılar gibi şunu aç şunu ya.
<laughs>
Orospu karılar gibi şey sakız çiğniyor, topa bak. Evet arkadaşlar ben size dedim dur dur video çek.
Top nerede?
Oğlum şunlar arkamda birileri var. Neyse arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ES oynayacağız. Videoları bizden mi? Orospu çocukları izleyin. Gel ya Ulus gel buraya gel. Ulus gel lan gel siktir et. Gel lan.
Ben seni sikeyim ha.
Amına koydum gel buraya Ulus. Şimdi kavga çıkaracak Allah'ım ya. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şimdi oh, ses kız. Parlaklık 100. Hassasiyet. Dur hassasiyet.
Sesi aç.
Peki hassasiyeti yok yok. Hassasiyet orta olsun. Ah bekle.
Sesi niye açmıyor bu?
İyi. Ulus düz dur. Yanıma geç. Yanıma geç. Yanıma geç. Heh, şimdi izle tamam mı? Ya bak şu elime işte minnak kadar ya. Allah Allah. Şuraları bir açalım. Şöyle bir şey yok. Ya aman koyayım mala mı anlatıyor ya. Arkadaşlar vallahi. Ya aç şu sakızı ya. Adam gelmedi mi? Şu hızlı koş şimdi. Ya malı anlatıyor Allah çarpsın. Ya bir sus ya. Oğlum hızlı koşuyorum lan, dur hemen şöyle. Ne? Arkadaşlar Emirhan Kore'de şu artıyı basınca ama şey oluyordu. Ya bu ne oğlum? Kırmadı. Lan bassana alsana orospu çocuğu. Sikeceğim ya. Mal anlatıyor ya. Orospu düzgün dur görüyorum seni orospu çocuğu. Hasbinallah. Dur bakayım yaratık nerede ona bir bakayım. Ben sikeyim yanlış tuşa bastım. Hadi izleyelim böyle. Siktir gitti orospu çocuğu. Neyse ben gideyim.
Yaratık nerede?
Ne bileyim amına koyayım. Kusura bakmayın Granny.
Yine gelsin.
Şunları. Oğlum Granny oynamıyor. Aha abla çıktı, ananı sikeyim götünü sikeyim ben onu. Çatır topunuzu sikeceğim şimdi. Oğlum şunları bir küfür et. Oğlum küfür et mal de mal.
Lan topu yavaş oyna. Yusuf mu lan attı?
Anam geldi geldi geldi.
Geldi mi?
Orospu çocuğu gel az oyun oyna. Gel gel. Ne? İçeri girdi seni tipini sikerim. Anneanneni sikerim. Kanka içeri girdi. Amına koyayım ya. Tükürdüm ben ya. Dur. Tabii oğlum Emirhan Kure'yi çek. Senin reklamını da sikeyim, seni de sikeyim. Açılmayacak.
3 dakika olmuş lan da. Ne ara? Çişim geldi.
Çişme. Ya.
Kes lan. Siktir git sen yap göt.
Benim çişim yok ama.
Tamam. Tamam kardeşim sen bir sus. Ya bana anlatıyor Allah çarpsın. Ya bir şey diyeceğim. Ben de niye bu kadar yavaş gidiyor? Zor alayım mı lan? Kolaya mı? Kolay da çok yavaş geliyor. Dur bir dakika. Ah tamam. Oğlum bak şu elim var, şu elim. Şöyle Allah çarpsın. Yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle oynayacağım. Neyse gözükmüyor. Rus kes siktir git ya.
<laughs>
Vuracağım ağzına. Ulus bak çekmem seninle video bak.
Tamam biliyorum.
Aa devam et. <laughs> Ben de bekliyorum mal mal ya. Sikeceğim hemen hadi. Lan Emirhan Kuru çok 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 dedi. Öyle bir açıyor ki bak böyle böyle öyle bir açıyor ki ben niye açamıyorum? Bak açamıyorum, zor açıyorum. Adamın eli eşeği siki kadar.
Sesini aç.
Adamın eşeği siki kadar. Sesli mi açayım?
He?
Harbiden sesli mi açayım? Ha, kork. Nereden açılıyordu? O da ayarlar nerede? Ha. Ses. Ha. Bekle bir tane kapı olsun.
Açtın mı?
Açtım da dur bir tane. Heh oluyor tabii. Orospu çocuğu ya.
Daha çok sesini aç.
Mal daha yok.
Daha yok burada.
Harbi lan oradan açayım bir dakika. Dur hadi. Hadi çıksana ya. <laughs> Nasıl ses geliyor? Kulağınızın ağzına sıçtığım için özür dilerim arkadaşlar.
Gelir zaten.
Buradan gelirse sıçtık. Oğlum bu niye yavaş gidiyor ya? Biraz bakayım mı?
Hızlı gidiyorum ha.
Ya.
Sen niye yakınsın, ben niye uzayım?
Tipini sikiyoruz. Aşağı katlar ya. Haber? Ulus var ya burası çok korkunç ya. Aşağı kat daha iyi.
Aşağı gelin. Geberim mi?
Hadi al. Orospu çocuğu al. Lan. Bas bas bas. Kaç. Neredesin? En alt katta.
Ne?
Ben de en alt kattaydım. Yukarı çıkıyor şimdi gelecek. Ya ananı sikerim gel gel. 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 Geçtim ben.
Tamam hadi tamam, bokunu çıkardım. Tamiratçıyı arasana şu lambaları yapsın. Yukarı kata çıkıyor değil mi o? Aynen. Şu aşağı kata lootlayacağım. Sonra aşağı kata götür.
O niye yukarı çıkmıyor?
Oğlum bu niye bu kadar yavaş gidiyor ya?
Şimdi var.
Yukarıdan
Fare kesin onu söyleyecek ha fare.
ananı sikeyim ananı. Tabi orospu çocuğu.
Fare kesin onu söylüyor.
Söyler. Buralarda oldu mu? Yok. Benim çok. <laughs> Bak ben eskiden var ya şu kapılar açılıyordu sanıyordum.
Söyleyecek ha.
Söyler orospu çocuğu ya. Bir dakika nerede bu? Aha aşağıda değil. Yanımda. Yanımda. Kaç kaç kaç. Bir oda bulmam lazım.
Nasıl hızlı gidiyor lan?
Merdiven nerede? Şunu al. Al orospu çocuğu al. Fare götünün kuyruğunu göt.
Aa bak bir daha gidiyor ha.
Ya.
Ben bir şey gördüm orada.
Nerede bu? Yanıma geliyor. Ananı sikeyim. Neredesin? Nerede? Nerede? Yanımda. Almayacağım onu sikeyim. Heh tamam güvendeyiz. Ama o şeyi alamadım ya. O şeyi alamadım.
Gitsin bir.
O şeyi alamadım bakın.
Fare söyledi ha ben biliyorum.
Gitsin o. Harbi söyler o. Göt kuyruklu.
Bir buradan arkamızdan çıkıyor.
Lan o benim. Bekleyin arkadaşlar 2 dakikaya geliyor.
Nerede o?
Lan benim gözüm. Bir saniye. Arkadaşlar aşağı inene kadar bir şey demek istiyorum. Bazenleri önemli şeyler olunca mesela video tamam, bazenleri de tek korkunç tamam. Mesela yani şimdilik videoyu, dünkü videoyu attım. Kimse beni takip etmiyor yani. Takiplerinizi beklerim. Yani Nuri Sus videoda. Niye? O çocuk nerede? Bir dakika. Nuri video çekiyorum, geleceğim mi? Onu seni arama.
Lan buradan.
Kavga çıktı beyler. Kavga çıktı. Ama hayırdır lan çocuğa bakarlar lan. Ha?
Bekle. Sen niye buraya giriyorsun?
Döveyim ben seni. Hayırdır oğlum sen?
Bekle bir bırak.
Şimdi ben videoyu alırım seni.
Bir bırak, bir bırak.
Oğlum hayırdır lan sen gelin oğlum. Tapusu mu sende lan?
Sen bir bırak, sen bir bırak.
Top.
Sen niye buraya giriyorsun?
Erdem beni çağırdı.
Ya ben çağırdım oğlum.
Tamam çağırıyor da niye bisikletleri sürüyorsun?
Hayır bak tam gelsin de bisikletlerini.
Video hadi gel biz korkunç videoya.
Oraya ben atayım, ben korkuyorum ya.
Nuriye geleceğim mi lan? Video çekiyoruz yani.
Ne videosu bu?
Korku filmi.
Video. Aa bak. Arkadaşlar bu da arkadaş tipine siktim.
Oha.
Ah.
Ben de sandım bu kim ya?
Korkunç video. Ananı sikeyim, dakika gidiyor. Çık çık çık. İnşallah devam eder. Gelin beyler devam ediyoruz. İzleyeceğim, sen de geleceksin. Tam çık o kay az. Kay. Gel gel yanıma.
Buraya gel.
Kay kay az daha kay oğlum. Çocuk göremez. Arkadaşlar bir kişi daha geldi. Ananı sikeyim. Ben buralarda geç tamam mı? Buralarda öcü var, dikkatli ol tamam mı? Bir saniye.
Ben bu oyunu bilmiyorum be.
Ya olma işte. Ama bak hadi yukarıda kaç çizgi. Şimdi bir odaya gir, odaya giremiyor. Bir odaya gir. Böyle kapalı.
Şu an bizi görüyorlar mı? Bizi görüyorlar mı?
İzleniyor.
Bak bir tane fare
Oğlum benim izlenenim yok ama koyayım.
Bak bir tane fare gördüğünde
Siktir. Tam bunu şu. Heh.
sen ona söylemeye gidiyordun ya.
İzleyin beni beyler.
Kaç kişi var ki?
Bana göster.
Hadi bakalım. Ana oğlum ben oraya geçeyim mi? Gölge yer yok amına koyayım. Güneş vurmuş. Sen de şuraya geç. Görüyorsun değil mi?
Ben de görüyorum.
Tamam. Bu senin ağzını sikeceğim. Yapıp durma ya. <laughs>
Bunlar mı istiyorsun şurada? Hı?
Ya tamam ya. Şurada bir video şey yapıyoruz. Susun amına koyayım. Emirhan Kure'yi çekmişim ben. Nerede bu orospu çocuğu ama gözümüz yok. Ananı nerede? Bak. Nerede? Bas bas. O da yok mu? Orospu çocuğu oyun. Senin ben amına koyayım. Ay o da yok.
Bana bak ya.
Şimdi planımız şu. Evet arkadaşlar. Planımız şu. Şimdi hızı alacağım
Sen niye buraya geldin? Buraya
Yok oğlum be.
arkadaşlar. Videoyu durdur.
It's a glorious night for football.
Evet arkadaşlar devam.
bilmiyorum o zaman.
Orospu çocuğu reklam. Mbappe ananı götür.
Güzel. Bir saniye.
Ben niye buradan gittim mal gibi? Ananı sikeyim. Hala aha o da. Gel lan neredesin orospu çocuğu gel. Tipe bak orospu çocuğu ağzını nasıl açıyor göt. Ya nasıl ya?
Kim açtı kapıyı?
Aa canlan. Arkadaşlar mecbur izleyeceğim. Canlanayım bir daha.
Altına sıkıcı bir şey be.
<laughs> Ha?
Go to their base. Go, go, Go. Oh, come on.
Diyor. Kapatacağım 16 dakikada. Hadi hadi sikerim. Lan yüzüm orada kaldı ya. Şimdi ne yapacaktım? Ha. Neredesin lan? Orospu çocuğu. Tamam ben buraya. Bir dakika gözüm yok değil mi? Doğru. 16 dakika 4 dakika daha oynayalım. Kapatırım önce. Ya ben bunu yakalamak istiyorum ya. Bilmem.
Sen söylemeye gidiyorum.
Bizi söylemeye göre göt. Osturum kafana ha. Lan neredesin? Gel buraya. Nasıl? Göte bak göte göte. Oo beni yoncalara gidiyor. Onu satayım. Adam. La Allah sen de gidiyor fare gidiyor. Gel buraya gel. Gel bili bili bili.
Nerede? Gel bil.
Öcü karşıma çıkarsa onu sikerim.
Bakayım burada ne gördün bacım? Dövemem. Gel bile bile.
Ulus da bak. Ulus arkadakine kime top atıyorlar.
Ya Allah lan piç.
Tamam gel.
Seni sikeyim ama.
Gel tamam. Kim var ki arkada?
Yusuf diyasına kuzeni.
Arkada kim var lan acaba? Malın teki amına koyayım. Çıkın. Oğlum sen öcü gelecek değil mi? Oğlum evde oyun, bir dahakine evde çalışalım.
Ben? Biz?
Sen evime gelebilir misin? Orospu çocuğu sen de benim.
Ben banyodayım.
La arkadaki güneş ışığı var ya. Kapat şurayı. Döndür şöyle. Oy.
Ben yukarı çıktım ki.
<laughs> Neyse yukarıya çıkalım.
Mutfak boş. Ben yukarıya çıkıyorum.
Mal yukarıda veletler var.
Ha göz göz.
Hani lan?
Ama burada.
Ananı sikeyim. Kendimize bakalım. Nerede? Kendim kendim kalıplarını sildim. Ha, ismine bakacaksın.
Söylesene. Abone kaç?
Y büyük 0.
Hı.
Y büyük.
Go to that base! Come on, let's go! Yo, sniper, get them! I got this.
Neyse arkadaşlar ya.
I got this guy. I'm going for the flag. Please cover me. Go, go, go. Oh, come on.